Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size dolar T L'de önemli bir seviyeyi işaret edeceğiz. Grafikler üstünde teknik analiz yardımıyla eğer dolar T L o seviyeyi kırarsa diyeceğiz ki çarşıda, pazarda işler karışır. Tabii teknik analize geçmeden önce ben e, özellikle e, bu konuda temel verilerin önemli olduğunu düşünüyorum. Neden? Size geçmiş videolarımızda arz ettik zaten. Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde yukarı doğru bir hareket var. Bu yukarı hareketten dolayı sermaye Türkiye'den çıkıyor, Amerika'ya gidiyor. Burada temel veri olarak e, gelecekte bu iş ne olur dediğimiz zaman dikkate almamız gereken önemli haberler var. Nedir mesela? Birincisi şu, şu çok sıklıkla konuşulan Amerikan Başkanı Joe Biden'ın bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketi Amerika'da Temsilciler Meclisi'nden geçti. Bundan sonra da Senato'da oylanacak arkadaşlar ve kuvvetle muhtemel geçecek. Zaten bu bir nokta dokuz trilyon yüzünden ve daha önce de hatırlayın dört trilyon dolardan yedi nokta üç trilyon dolara kadar pandemi nedeniyle artmış bir Amerikan varlığı vardı. Yani kabaca basılmış para vardı. İşte bu basılan paraların enflasyon yaratacağı korkusu, buna bağlı Amerikan on yıllıkların yukarı hareketini ve kurlarında bizde yukarı çıkışını e, izlemiştik. Şimdi mevzu bununla da kalmayacak arkadaşlar. Bu bir nokta dokuz trilyonun üstüne yeni rakamların eklenmesi bekleniyor. Onu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bunu da önceden demiştim ama şimdi bunu teyit eden, bu dediğimiz e, görüşü teyit eden Amerikalı otoritelerden açıklamalar geldi. Kimden? Tabii ki Amerikan Merkez Bankası Başkanı, e, Fed'in Başkanı Powell'dan geldi. E, ve Powell diyor ki arkadaşlar, Fed Amerikan ekonomisini verdiği desteğe geri çekmeye yakın değil ve ilerleyen dönemlerde de bu desteğin devam edeceğini ve sıkışıklıklarda gerekirse artacağını da söylüyor. Peki bunu ben size niye anlatıyorum? Şundan dolayı anlatıyorum. Eğer bu bir nokta dokuz trilyonun üstüne yeni paketler de gelirse arkadaşlar, Amerika'daki enflasyon beklentilerinin gerçekten yukarıya doğru çıktığına inanacağız ve bu da Amerikan tahvil faizi şu an bir nokta dört civarında on yıllık tahvil arkadaşlar. Bunun daha yukarılara doğru çıkma eğilimini beraberinde getirecek. E peki ne olacak o zaman? Eğer bir nokta dördün üzerinde kalan, hatta bir nokta beşe bir nokta altıya gidebilecek bir Amerikan tahvil faizi dönüp dolar T L'de ne yapacak? Yukarıları denemeye çalışacak diye düşünüyorum. Ve bakın çok ilginç bir şey.
Ee, burada Amerikan tahvil faizi yukarı gitti, kur yukarı gitti diyoruz. Türkiye'de kur yukarı gittiği zaman ne dedik e, son videomuzda? Şimdi kesin yabancılar yine faiz isteyecek. Hükümet de bir şekilde faiz artırımı yaparak dolar T L'nin yukarı gidişini engellemeye çalışacak. Ama bunun da korkunç bir maliyeti olacak Türk ekonomisine. Biz bu yorumu yaptık. Arkasından Deutsche Bank'tan bir açıklama geldi. Diyor ki e, yine bir yüz baz puanlık faiz artışına gitmesi gerekir Merkez Bankası diyor. Değerli arkadaşlarım, bu işin sonu yok. Bu işin gerçekten sonu yok. Tamamen yani e, Türk lirası, Türk ekonomisi dışarıdaki olaylara bağlı. E, hep söylüyorum, adeta rüzgarın içinde yuvarlanan, savrulan bir yaprak misali. Yarın öbür gün bu Amerikan tahvili bir mucize olur, aşağı düşerse dolar T L düşecek. Yukarı giderse ki yukarıya gitmesine ilişkin az önce saydım emareler çok, buna bağlı olarak yukarı gidecek. Böyle ekonomi olmaz arkadaşlar. Yani zaten faizler on yedide. Şimdi bu faizin on sekize, on sekiz buçuğa çıkması demek Türk halkının, Türk firmalarının üzerindeki o korkunç baskının artması, çok büyük işsizlik, iş yapma imkanlarının kısıtlanması anlamına gelecek. Ve bakın, önümüzdeki dönemde, orta dönem içinde söyleyeyim ben size. Hani diyorlar ya yaza bir şekilde işler daha düzelecek falan. Düzelmeyecek arkadaşlar. Neden? Türkiye'nin dolar T L konusunda yapısal olarak bu sıkıntıyı çıkartan en önemli gerekçesi ne? Rezervlerimiz boş. Peki rezervleri nasıl dolduracağız arkadaşlar? İhracat yapacağız ki rezervler dolsun. Bakın Cuma günü e, TÜİK'ten e, dış ticaret istatistikleri geldi Ocak ayına ilişkin. Ocak ayına baktığımızda şimdi anlık olarak böyle kurun artmasıyla ihracatta biraz yukarı gidiş var. Ama e, şöyle bir rakamları da vereyim. E, geçen yıl iki bin yirmi Ocağı'nda dört buçuk e, milyar dolarlık bir e, eksi rakamımız var. Şu an bu üç milyar dolara inmiş. Dolayısıyla şimdi burada aa işte Ocak ayında iki bin yirmi bir Ocağı'nda bakın ihracatımız arttı diye geçtiğimiz gün böyle medyada falan yer aldı. Lakin rakamların altında büyük sıkıntı var. Sormamız gereken soru şu, onu atlamayayım hemen söyleyeyim size. Bakın kur yükseldi diye ihracat biraz kıpırdadı. Ama bu kadar yükselen kura ihracatın bu kadar kıpırdaması yetersiz kalıyor. Rezervleri doldurmuyor. Neden diyeceksiniz? Genel ticaret sistemine göre ihracat yüzde iki nokta üç artmış. Bu ihracatın çok daha fazla artması gerekiyordu arkadaşlar. Ve hani diyorum ya, orta vadede neden yapısal sorunlar devam ediyor? Dış ticaret istatistiğine baktığımızda ilk başta aa ne güzel açık azalmış diyoruz ama birinci soru şuydu. Bu ihracat neden daha fazla artmadı? Kur deli gibi yukarı çıktı. İkincisi şu, bakın Ocak ayında enerji ürünleri ve altın hariç ihracat yüzde bir nokta iki artıyor.
Ama ithalat beş nokta iki artıyor. Ve daha sonra size şöyle söyleyeyim. Ocak ayında imalat sanayinin toplam ihracattaki payı yüzde doksan üç, iyi, çok güzel. E, tarım tabii ki yok ama imalat sanayi ile ilgili sıkıntı da şu. Ocak ayında ara malların toplam ithalattaki payı sıkı durun yüzde yetmiş altı nokta üç. E bu ne demek arkadaşlar? Bizim ekonominin çarkının dönmesi için dışarıdan ithalat yapmamız lazım. İthalat yaptığımız zaman da rezervde para kalmıyor. Paralar Çin'e, Almanya'ya gidiyor. Anadolu insanına hiçbir şey kalmıyor. Ve bir diğer noktada şu arkadaşlar, e, ihracatımızın içinde yüksek teknoloji olacak ki kasaya para girsin diyoruz. Ne yazık ki bununla ilişki de veriler kötü. Neden diyeceksiniz? Yüksek teknoloji içeren, burada rapora bakıyorum arkadaşlar. E, ihracatta yüksek teknoloji içeren ürünlerin oranı yüzde üç. Dolayısıyla biz bu yüksek teknolojiyi artırmadan ihracatımızdan bol para kazanamayacağız. Yani klasik gömlek, pantolon ihraç ederek bu boşalmış rezervleri, hatta eksiye düşmüş rezervi doldurmamız zor. E dolduramazsak ne olacak arkadaşlar? Dolar T L'nin tekrardan yukarı çıkması gündeme gelecek. Yani bakın, hem kısa vadede hem orta vadede yapısal gerekçelere baktığımda lira için e, sıkıntılı günler olduğunu görüyoruz. Ve şimdi gelin bir de teknik analize bakalım. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz grafik kısa vadeli borcu yüz otuz sekiz nokta yedi milyar dolar olan ama rezervi eksi olan bir ülkenin milli parasının dolara karşı değerini gösteriyor. Dolar T L kuru. Bakın arkadaşlar, burada önemli olan nokta şu, teknik olarak. Temel olarak gerçekten büyük sorunlarımız var ama yedi elli seviyesine dikkat edin. E, iki bin yirmi birin birinci ayında soldaki yeşil e, dairenin içinde gösteriyorum. Çarpmış yedi elliye geri dönmüş. Şimdi ikinci kez yedi elliye çarpıyor. Sağdaki dairenin içinde de gördüğünüz gibi burada tehlikeli seviye, kritik seviye şurası yedi elli arkadaşlar. Eğer yedi elliyi geçen bir dolar T L kuru görürsek hedef yedi yetmiş beş ve sekiz olacak. yedi yetmiş beş ve sekize çıkışlar bu sefer hızlı olabilir arkadaşlar. Bu bağlamda ben yedi elli seviyesinin gerçekten kırıldığı zaman başımıza iş açabilecek türden olduğuna inanıyorum. Ee, peki düşüş olursa, düşüşte önemli bir destek neresidir derseniz yedi yirmi beş seviyesi var arkadaşlar. yedi yirmi beşin altına inmeden ben dolar T L'de işte bir düşüş başlıyor ya da kur geri çekiliyor e, kısmına inanmayacağım.
O yüzden benim için önemli iki seviye yukarıda yedi elli, aşağıda da yedi yirmi beş olacak. Grafiği gördüğünüz arkadaşlar, burada yedi elli seviyesi önemli. Bu yedi elli seviyesinin kırılmaması lazım. Eğer kırılırsa çarşı pazar birazcık karışabilir. E, elbette ki burada hükümete düşen görev de e, çok net. Bakın reform reform deniliyor. Berat Bey gittikten sonra ne denildi? Reform yapılacak denildi. Berat Bey en azından PowerPoint sunum yapıyordu arkadaşlar. Orada hani ikna olmasak da diyordu ki işte şu yapılacak, bu yapılacak. Şimdi yeni yönetimde bunu da görmüyoruz. Tamamen faize yaslanarak kurun böyle sürekli düşük kalacağını zannettiler ama çok büyük yanılgı içine girdiler. Biz bunu ikaz ettiğimizde de ne yazık ki troller bize kızdılar, küfrettiler ama ne oldu arkadaşlar? Bakın kur yedi kırk seviyesinde. Dolayısıyla bizim dolar T L'de kalıcı bir düşüş için mutlaka tarımda ve imalatta ve piyasalarda, özellikle sermaye piyasasında yeni reformlar yapmamız lazım. Eğer bu reformları yapmazsak arkadaşlar ne yazık ki biz bu kanalda size dolar T L'yi daha anlatmaya çok devam edeceğiz. Kapatırken şöyle bir de küçük duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, piyasalar gerçekten kaotik bir durumda. Yani çok karışık. Neyin ne olacağı belli değil. Patron olabilirsiniz, bir işiniz vardır. Başı olan her şeyin bir gün sonu var. Çalışan biri olabilirsiniz. İşte bir pandemi çıkıyor, bir ticaret krizi çıkıyor, bir ekonomik kriz, siyasi kriz. Bir bakıyorsunuz çat işinizden olmuşsunuz. Bu noktada kendinize yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, alın teriyle biriktirdiğiniz o yatırımları hiç kimseye muhtaç olmadan kendinizin yönlendirmesi lazım. Bakın bizim bir internet sitemiz var. w w w nokta borsa eğitimi nokta com. Oraya girin lütfen, eğitim içeriğimizi inceleyin arkadaşlar. Biz dolarda, borsada ve altında ne zaman alınır, ne alınır, ne satılır ve ne zaman satılır sorularının cevabını vermeye çalışıyoruz. Özellikle borsaya baktığımızda bugüne kadar ne aldıysa vatandaş yukarı doğru gitti. Ama bundan sonra bilanço analizini bilen, teknik analiz bilen yatırımcılar para kazanacaklar ve geleceklerini güvence altına alabilecekler. O yüzden patron arkadaşlar yedek akçelerinizi değerlendirmek için, çalışan arkadaşlarım da bir şekilde kendilerine B planı yapmak için, onlar da tasarruflarını değerlendirmek için kendinize bir yatırım yapın. borsa eğitimi nokta com'u bir inceleyin. Kafanız yatarsa da, kafanıza yatarsa da bize yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.